Karabaş otu tüketmeniz için on yedi neden. Çok yıllık bir süs bitkisi olan karabaş otu Akdeniz ülkelerinde yetişmektedir ve şifalıdır. İlkbaharda genellikle mor ya da pembe çiçekler açar. Karabaş otu vitamin ve mineraller açısından son derece zengindir ve ayrıca kalsiyum, demir, magnezyum ve potasyum kaynağıdır. Peki karabaş otunun faydaları nelerdir? bir. Kansere karşı koruyucudur. Karabaş otunun en bilinen faydası kansere karşı vücudu korumasıdır. Özellikle meme, prostat, pankreas, bağırsak ve beyin kanserinde hücrelerin büyümesini engellediği öğrenilmiştir. Doğal yöntemlerle vücudumuzu kansere karşı koruyabileceğimiz artık kesinleşmiş bir bilgidir ve karabaş otu da bu konuda önemli bir göreve sahiptir. iki. Sigarayı bırakmaya yardımcı olur. Karabaş otu sigarayı bırakmaya karar verenler için çok büyük bir destekleyici olacaktır. Bir su bardağı suya beş gram karabaş otundan ekleyip üç dakika kaynatın ve süzün. Canınız sigara istediğinde bu sudan birkaç yudum içebilirsiniz. üç. Vücutta biriken toksinleri temizler. Karabaş otu suyu faydaları sayesinde vücutta biriken toksinleri kolayca atabilirsiniz. Böylece kendinizi hastalıklardan uzaklaştırmış olursunuz. Bu bitkinin toksinler üzerindeki etkisi sayesinde mikrop ve bakteri gibi istenmeyen durumlar da önlenir. dört. Cilt hücrelerinin yenilenmesini sağlar. Karabaş otu hücrelerin hızla yenilenmesine destek olur. Bu özelliği sayesinde cildinizde oluşan kesik ve yara gibi durumlar iyileştirilir. Bulunduğunuz yaştan daha genç görünmek için karabaş otunun çayını tüketebilirsiniz. Bu çayı tüketenler cildini koruduğu için kırışıklık gibi durumlar engellenir. beş. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sık sık hastalanıyorsanız bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için karabaş otu çayı içebilirsiniz. Karabaş otunun kurutulmuş haliyle hazırlanan bitki çayı sayesinde bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. altı. Vücuttaki şişlik, kızarık ve lekelere iyi gelir. Karabaş otu ciltte meydana gelen şişliklere, kızarıklara, lekelere ve hatta aknelere iyi gelmektedir. Cildin rahatlaması ve çabuk yenilenmesini sağlar. yedi. Vücutta meydana gelen kaşıntıyı giderir. Akne tedavisinde yaygın olarak kullanılan karabaş otu ciltte meydana gelen kızarıklık ve kaşıntıyı en aza indirir. Kaşıntı sorununa karşı etkili olan karabaş otu ciltte rahatlama hissi sağlar. Karabaş otunun egzama tedavisinde de oldukça etkili olduğu belirtilmektedir. Sorunlu bölgeye iki üç damla karabaş otu yağı damlatarak masaj yapabilirsiniz. sekiz. Saç sağlığını korur. Saç sağlığına önemli katkılarda bulunan karabaş otu saç sağlığını korur ve saçların daha bakımlı görünmesini sağlar. Karabaş otu saç dökülmesinden kepek ve bit sorununa kadar pek çok alanda fayda sağlar. Saç dökülmelerine karşı etkili bir çözüm sağlayan karabaş otu saçları yumuşatır, doğal bir parlaklık kazandırır ve saçların sağlıklı bir şekilde uzamasını hızlandırır. Saç derisini nemlendirerek kuru kafa derisi problemini ortadan kaldırır.
dokuz. Tırnakları güçlendirir. Tırnaklarınız sık sık çatlayıp kırılıyorsa karabaş otu suyuyla tırnak bakımı yapabilirsiniz. Kuru karabaş otunu ılık suda yumuşatın ve tırnaklarınızı bu suyun içinde yirmi dakika bekletin. Bu uygulamayı düzenli bir şekilde yaparak tırnaklarınızın güçlenmesine yardım edebilirsiniz. on. Uyku düzeni sağlar. Uykuya dalmakta zorlanıyorsanız uykudan önce karabaş otunu yatağınızın başına yerleştirebilirsiniz. Bu yöntem sakinleşip rahatça uyumanızı sağlar. Uyku öncesinde bitki çayı içmeyi seviyorum diyorsanız karabaş otunun çayını içerek kesintisiz bir uyku uyuyabilirsiniz. on bir. Ödem atmaya yardımcıdır. Antioksidan etkisi olan karabaş otu zayıflamak isteyenlerin ödemden kurtulmasına yardım ediyor. Kilo vermekte zorlanıyorsanız karabaş otunun suyunu ya da bitki çayını düzenli olarak içerek ödemlerden kurtulabilirsiniz. on iki. Sinirleri yatıştırır. Antidepresan özelliğiyle tanınan karabaş otu hem kokusuyla hem de çayıyla sinirleri yatıştırmaktadır. Kuru demet halinde odanızda bulundurarak ya da bitki çayını düzenli içerek kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Gerginliği ve kaygıyı önleyecektir. on üç. Balgam söktürür. Hastalık günlerinde bir türlü balgamdan kurtulamıyorsanız karabaş otuyla balgamların sökülmesine yardım edebilirsiniz. Karabaş otu çayı boğazın temizlenmesine ve daha iyi hissetmenize destek olur. on dört. Solunumu rahatlatır. Öksürükten kurtulmak için bitkisel bir yöntem arıyorsanız karabaş otuyla tanışabilirsiniz. Karabaş otunun esansiyel yağını odada bulundurarak ya da bu bitkinin çayını içerek güçlü nefes alabilirsiniz. Kuru öksürüğü kısa sürede kesme konusunda çok etkilidir. on beş. Güçlü bir ağrı kesicidir. Ağrılardan kurtulmak için ağrı kesici ilaç kullanmak istemediğinizde karabaş otunu kullanabilirsiniz. Karabaş otunu sıcak suda demleyip çay olarak tüketerek kısa sürede ağrıdan kurtulabilirsiniz. Ayrıca karabaş otu yağını ense ve şakak bölgesine masaj yoluyla sürdüğünüzde baş ağrısını dindirebilirsiniz. on altı. Egzama tedavisine destek olur. Zaman zaman cildi rahatsız eden egzama uzun bir sürede geçen cilt hastalığıdır. Bu süreci daha da kısaltmak ve egzama etkilerini hafifletmek için karabaş otu kullanılmaktadır. Karabaş otunu ılık suyla demleyin ve ellerde oluşan egzama için ellerinizi bu suda her gece bekletin. Kaşıntıları azaltacaktır. Diğer bölgeler içinse pamukla masaj yolunu deneyebilirsiniz. on yedi. Damar tıkanıklığını önler. Karabaş otunun kan dolaşımını dengelediği ve damarları rahatlattığı bir gerçektir. Eğer damar tıkanıklığını önlemek isterseniz karabaş otu suyu ya da çayı tüketebilirsiniz. Damar tıkanıklığına bağlı olarak gelişen kalp ve damar hastalıkları da karabaş otu çayı ve suyu sayesinde önlenir. Benzer videolardan haberdar olmak ve paylaşımları takip etmek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.